Clarissa, çocukluğunu manastırda geçirir. Babasının katı disiplini ve duygusal mesafesi, onun içe dönük ve itaatkar bir kişilik geliştirmesine neden olur. Gençliğinde Viyana'da tanınmış bir nörolog olan Doktor Silberstein'ın asistanı olarak çalışmaya başlar. Bu dönemde Luzern'de katıldığı bir kongrede Fransız öğretmen ve pasifist Leonard ile tanışır ve aralarında derin bir bağ oluşur. Kitapta savaş ve savaş sonrası yıllarda servetinden mahrum bırakılan Avusturyalı bir subayın kızı olan Clarissa Schuhmeister'ın hayatı anlatılmaktadır. Clarissa ve Leonard'ın ilişkisi Ayna Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle kesintiye uğrar. Leonard, savaşın başlamasıyla ülkesine döner. Clarissa ise hamile olduğunu öğrenir. Ancak Leonard'ın mektupları babası tarafından saklandığı için Clarissa ondan haber alamaz ve yalnızlık içinde kalır. Clarissa, savaş sırasında bir askeri hastanede çalışırken askerlik yapmayı reddeden ve savaş karşıtı bir adamla tanışır. Sadece çocuğu için onunla evlenir. Ancak bu evlilik Clarissa için bir mutluluk getirmez. Eşi, savaş sonrası dönemde karaktersiz bir spekülatöre dönüşür. Clarissa, Leonard'a olan öfkesini ve hayal kırıklığını içinde taşımaya devam eder. Kitap, savaşın bireyler üzerindeki yıkıcı etkilerini, kadınların toplum içindeki konumunu ve bireysel özgürlük arayışını derinlemesine işler. Zweig, Clarissa'nın içsel çatışmalarını ve duygusal dönüşümünü ustalıkla betimler. Roman, aynı zamanda savaşın neden olduğu milliyetçi hislerinin ve bireysel trajedilerin altını çizer. Stefan Zweig, ne yazık ki kitabı tamamlayamadan vefat eder. Romanın taslağı bin dokuz yüz seksen bir yılında Knut Beck tarafından Zweig'ın arşivlerinden derlenerek yayımlanır. Bu nedenle eserin bazı bölümleri Zweig'ın kaleminden çıkmamış olabilir. Ancak genel olarak Zweig'ın anlatım tarzı ve psikolojik derinliği korunmuştur. Zweig hayatının son dönemlerinde başladığı taslağı bin dokuz yüz seksen birde gün ışığına çıkarılan ve yayıncısı tarafından tamamlanan Clarissa'da bin dokuz yüz iki yılından Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesine kadar geçen dönemde dünyanın halini genç bir kadının gözünden anlatır.
Avusturyalı bir subayın kızı olan Clarissa, bir manastır okulunda büyümüş. Eğitimini tamamladıktan sonra Viyanalı ünlü bir sinir hastalıkları uzmanının yanında çalışmaya başlamıştır. Lozan'daki bir kongrede barışsever Fransız öğretmen Leonard'la tanışır. Birbirlerine aşık olurlar. Savaş yüzünden ayrılmak zorunda kaldıklarında Clarissa hamiledir. Üstelik karnındaki bebeğin babası aynı zamanda düşmanıdır da. Milliyetçi bir histerinin kol gezdiği parçalanmış Avrupa'da bu bebeği doğurmak yalnızca kişisel bir karar değildir artık.